Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sadece 5 dakikada hazırlayabileceğiniz tavuk buğulama yapıyoruz. Hadi tarife geçelim. 3 yemek kaşığı sıvı yağı tenceremize alalım. Ocağın altını yakıyoruz. Tenceremizin iyice kızdığından emin olduktan sonra tavuk bagetleri içine yerleştiriyorum. Ben 10 tane tavuk baget kullanıyorum. Kişi başı 2 tane olacak şekilde ayarladım. Yani 5 kişilik bir yemek hazırlıyorum. Kapağını kapatıyoruz. Tavukları ters çevirelim. Bu işlemi yapmaktaki amacımız derisinin çıtır çıtır olması ve derisi yağını bıraktığı için daha da lezzetli bir yemek oluyor. Tekrar ters çeviriyorum. 14-15 tane kadar arpacık soğan ekliyorum. Soğan çok lezzetli oluyor bu yemeğin içinde. 3 diş sarımsak var, iri doğranmış. Sarımsakları da ekleyelim. 2 adet elma dilimi şeklinde doğranmış patates ekliyorum. 1 adet kapya biber, 3 adet sivri biber ekliyorum. Bütün sebzelerimizi iri olacak şekilde doğrayalım. Küçük olmasın, yemek pişerken erimesin içerisinde. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekiğim var. Bunların hepsini harmanlayalım. 1 tatlı kaşığı da toz biberim var. Ek söylemeyi unuttum sanırım. Yemeğimizin üzerine serpiyoruz. Yarım tatlı kaşığı biber salçası, yarım tatlı kaşığı da domates salçası. 1 su bardağı su ile açalım salçamızı. İyice karıştıktan sonra yemeğimizin üzerine gezdiriyorum.
Bu dibinde kalan kısmına bir su bardağı daha su ekleyip onu da yemeğin üzerine dökeceğim. Yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. İlk başta harlı ateşte, sonra altını kısalım. Yarım saat boyunca pişirelim. Yemeğim çok güzel bir şekilde pişti. Tavuklar da patatesler de çok güzel pişmiş. İnanın bu yemeği bu kadar kısa zamanda hazırlayabileceğinize siz bile şaşıracaksınız. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalımı beğenip yorum atmayı unutmayalım.